Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar. Üzgünüm, uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün size başlıktan da anladığınız gibi YouTube'daki videoları nasıl indirirsiniz? Mesela bu videonu ben hep yani galerimde olmasını istiyorum veya YouTube'a paylaşacağım. Benim galerimde yok. O zaman şimdi bu videonu giriyoruz şöyle video. Gördüğünüz gibi hazır bir video. Bekleyin bir dakika. Onu durduruyoruz. Bir dislike gelmiş. Acaba kim atmış ya? Gerçekten üzüyorsunuz beni. Evet, şimdi buradan paylaşa basıyoruz. Ve burada gördüğünüz paylaş bastım değil mi ben? Evet, burada bağlantını kopyala var. Şöyle buna basıyoruz. Ve şimdi kopyalandı. Şimdi biz buradan Google'a giriyoruz. Ve Google'a bir dakika. Şöyle save from yazıyoruz. Arıyoruz ve ilk gelene basıyoruz. Basıyoruz şöyle. Buraya yazdığımız şeyi yapıştırıyoruz şöyle. Basılı yapıştır. Buradan aradığımız video şu an aranıyor ve benim videom geldi. Burada indire basıyoruz. Zaten aşağıda ayrıntılara basıp indirdiğiniz videolar geliyor. Gördüğünüz gibi bu yüklendikten sonra sizin galerinize o fotoğraf video gelecek. Böyle kolay ve çok bence basit. Ben bir sürü böyle her şeyi indiriyorum. Ne gerekiyorsa tabii. Böylece istediğiniz YouTube'daki bütün videolar yani sizin galerinizde oluyor. Mesela başkasının gönderdiği videonu siz de istiyorsanız böyle şey yapabilirsiniz. İstediğiniz videoları, parkur videolarını filan istediğinizi galerinize alabilirsiniz. Böyle bence çok güzel bir taktik. Size yani herkes bence bunu yapmalı. Başka ben bazı programları indirip denedim ama onlar maalesef arkadaşlar Robux vermiyordu. Maalesef ve maalesef. Gördüğünüz gibi kanalımız artık büyüyor. Kaç abone olmuştuk? 4400. Yani bence çok güzel, benim için bayağı bir güzel bir sayı. Kanal hakkında kısmında da gördüğünüz gibi 3010 görüntülemem var. Ama abonem 44 maalesef. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkesi seviyorum. Yani sizleri seviyorum. Hoşçakalın.